En iyi kimdi peki Beşiktaş'ta? Rashica'yı söyleyebilir miyiz?
Ya en iyisi takımın 4 tane gol yiyen Mert tabii.
Mert mi?
Ben Pirlo ile röportaj yaptım, hatırlıyorsun, geçen sezonun sonunda.
Evet.
Dedim ki en iyi futbolcu hangisi? Alper dedi. Sonra Kerem. Peki dedim, başka? Mert Günok dedi. O kaleci dedim. Tamam dedi. Futbolcu dedi. En iyisi. Çünkü Mert ayaklarıyla da oynuyor.
Hı.
Ayakları çok iyi. 3 yedikleri maçta kurtardı, en az 4 gol daha vardır. En iyisinin bile kapattığı köşeden golü yedi ya. Yani bu olacak bir şey mi? Hayır, olmayacak bir şey. Olmaması gereken bir şey. Ama bir kalecinin de çözüldüğü, dağıldığı, döküldüğü zaman olabilir yani. Anlayış göstermeliyiz.
Şöyle ki zaten savunma hattını eleştiriyoruz. Orta sahayı eleştiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla
Ya bak mesela sol kanatta Cenk abisi oynar. Santrfor Cenk solda oynar da Aboubakar varken. Şimdi baktık Semih'e dün kayboldu orada.
o da etkili değil.
Ha, ben buradayım diyemedi yani.
Samet Aybaba'nın da ifade ettiği gibi ve Santos geldiğinde söylediği gibi sahada ben buradayım diyecek bir oyuncu istiyoruz dedi.
Evet. Mesela Rashica bundan önce çok başarılıydı. Dünkü maçta
Yine bence Rashica iyilerdendi.
yani vasat işte. O kadar. Çünkü böyle oyunculara iyi demen için bir Halil Akbunar performansı göstermesi lazım.
Görmen lazım.
Asist yapacak, gol atacak. Yani büyük takımda iyi dediğin zaman böyle izleri, katkısı olan oyuncu lazım.
Şimdi Avrupa Şampiyonası olduğu için bu transfer döneminde oyuncular kesinlikle istikrarlı bir şekilde forma giymek istiyorlar ve o takımları tercih ediyorlar. Umut Nayir de bu isimlerden biriydi. Fenerbahçe'den Pendikspor'a gitti ki aslında Ümraniyespor'daki performansıyla da milli takıma çağrılmıştı.
Evet.
Siyah beyazlılar, dün akşam Pendikspor maçını farklı kaybetse de, en önemli kazanımı belki de, teknik direktör Fernando Santos, oyuncuların normal performanslarını görme fırsatı buldu. Buna göre de dokunuşlarını yapacaktır. Rakibin, Umut Nayir ve Mame Thiam devre arası transferleri, maçın tüm şeklini değiştirdi. İki oyuncu da, çıktıkları ilk lig maçında, hem golle buluştular, hem de, takıma katkıları inanılmazdı. Belki de bu maçın gidişatı, daha ilk dakikalarda, Tayfur'un altı pasta, bomboş kaldığı anda belli oldu. Tayfur, ortalama bir kafa vuruşuyla, topu uzak köşeye gönderebilse, bu maçın hikayesi de, başka olabilirdi. Topla daha çok oynayan, öne kalabalık çıkan Kara Kartal, orta sahada basit top kayıpları yaşadı. İlk golün ardında siyah beyazlılar, özellikle, Semih'le sol kanattan bindirirken, Gedson da göbekten yaptığı çıkışlarla, takımı ileriye itmeye çalıştı. Tayfur, Onur ve Umut'un ön tarafa destek vermek yerine, saç baş yolduran işler yapmaları, Beşiktaş'ın harcadığı enerjinin, tabelaya yansımasını önlüyordu. Kötüler arasında olan Cenk de, hiçbir varlık gösteremedi. Deneyimli teknik adam Santos, karşılaşmanın ikinci yarısına, Demir Ege, Ghezzal değişikliğiyle başlarken, ardından da Rebic ve Muleka'yı sahaya sürdü.
Beraberlik için, hırsla ama kontrolsüzce yüklenen takım, arkada büyük açıklar verdi. Beşiktaş için daha da kötüsü, kaleye gelen her atakta, golü yediler. Zaten bu karşılaşma yönetimin, devre arasında ve seneye, nasıl bir kadro yapılanması içine gireceğinin göstergesiydi. Portekizli teknik direktör Fernando Santos, nasıl bir kadroya düştüğünü dün gece iyice anlamıştır. Pendik, Beşiktaş'tan daha akıllı oynadı. Ne yapmak istediğini biliyor ve yardımlaşmaları da iyiydi. Siyah beyazlılarda, bu maçın ardından operasyon düğmesine başlanılması bekleniyor. Kara Kartal, yeni teknik direktörü ile ligi üst sıralarda tamamlamak isterken, Ziraat Türkiye Kupası'nı da kazanmak istiyor. Bu anlamda yönetim, transferde ince eleyip sık dokuyor. Özellikle, defans hattına takviye yapılacağı bilinirken, gündeme flash bir oyuncu geldi. Menajerlerin, savunmasını güçlendirmek için uğraşan siyah beyazlı yönetime, Federico Gattoni'yi önerdiği iddia edildi. İspanyol ekibi Sevilla'da forma giyen, 24 yaşındaki Arjantinli stoperin, satın alma opsiyonluk kiralık olarak gelebileceği belirtildi. Gattoni, bu sezon 4 maçta forma giyerken, bir gol attı. Oyuncuyla ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor.